Arkadaşlar merhaba. Biraz önce açılış videosunda yarım toplayıcı yani half adder'dan bahsediliyordu. Şimdi bugün ilk dünyada yapılan hesap makinelerinden bir tanesi Intel işlemciyle yapılmış 4004 serisiyle. Japonya'da müzede sergileniyor şu anda. Bir Japon markası olarak çıkmış ama Intel'in yaptığı işlemci var 4004. Onun resmini görüyorsunuz. Bu hesap makinesinin ardından şu da en son çıkan AMD, yani Intel'in rakibi AMD'nin çıkardığı Ryzen 9 işlemcinin bir gösterimini görüyoruz. Biz de bugün arkadaşlar yarım toplayıcıyla başlayacağız. Yani esas anlatılmak istenilen bütün bu hesap makinesinde kullanılan entegre çip diyelim veya şu anda kullandığımız cep telefonu satın alırken en önemli kriterden bir tanesi işlemci veya bilgisayar alırken yine aynı şekilde işlemci, bütün her şeye çünkü donanıma o karar veriyor. Ama bu işlerin hepsinin temel mantığında lojik kapılar var. Biz bu lojik kapıları anladığımız zaman hem programlama işlemlerinde hem de gerçekteki bir servo sürücü sürerken bile esasında hep bu lojik kapıların mantığını kullanıyoruz arkadaşlar. PLC kullanırken, endüstriyel işlerde, otomasyon, robot programlamada. Bunun da en temel devresi yarım toplayıcı. Birazdan bu şurada şekilde bakın görüyorsunuz kurduğumuz devreyi beraberce inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar projemizi bir inceleyelim. Sol tarafta projenin deneysel board üzerine kurulmuş hali var. Sağ tarafta da projemizin elektriksel olarak çizimi ve doğruluk tablosu var. Önce bir doğruluk tablosunu, yani yapmak istediğimiz işi bir anlayalım önce. 2 bit var görüyorsunuz. 0 ve 1 bitlik toplam yapacak. 0 artı 0 ilk baş toplam 0 elde oluşmadığı için o da 0 çıkıyor arkadaşlar. 0 artı 1 toplam yine 1 oluyor ama elde oluşmuyor. 1 artı 0 toplam 1 elde oluşmuyor. 1 artı 1 olduğunda ise toplam 0 elde 1 oluşuyor. Şimdi bu doğruluk tablosunu şu kurduğumuz şemaya göre deneysel board'da denemesini yapacağız. Hep beraber tablonun gerçekleşip gerçekleşmediğini görmemiz lazım. Evet, şimdi projemizi bir başlatalım.
Şu anda gördüğünüz gibi toplam ledimiz yeşil renkli led. Turuncu renkte arkadaşlar elde ledimiz. Elde oluştuğu zaman yanacak. A ve B girişlerimiz. Şimdi ilk anda enerji verip çalıştıracağız sistemimizi ve doğruluk tablomuzu gerçekleştireceğiz çalışıp çalışmadığını beraberce. Enerjimizi verdik 5 volt. Anahtarlarımızı 0 yani şase potansiyeline çekiyoruz. İki anahtarı birden. Evet. 0 artı 0 tabloda görmüştük arkadaşlar. Sonuç 0'dı. Elde 0'dı. Yani iki led birden sönük. Bakın iki girişten de 0 verdiğimiz gözüküyor. Yeşil ve turuncu ledlerimiz sönük. Ardından 1 vereceğiz A girişine. Toplam sonucu 1'e oluştu. Bakın led yandı. Sonra 1 0 vereceğiz. Tekrar çıkış. Bakın toplam ledi 1 ama elde ledi 0. Elde oluşmadı çünkü. Ama 1 artı 1 verdiğimizde arkadaşlar elde oluştuğu için sonuç elde 1 oluyor. Toplam 0 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarım toplama devresini bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi projemizi çizdik, uygulamasını yaptık. En son projenin şemasını beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi projenin çizimini ve uygulamasını göreceğiz. Sağ tarafta projemizin şeması gözüküyor elektriksel olarak. Sol tarafta deneysel borda uygulanmış hali gözüküyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki tane entegre kullanmışız. 7486 ve 7408. Aşağıda bu entegrelerin iç yapıları gözüküyor. Mesela soldaki 7486 içerisinde 4 adet XOR kapısı var. İki giriş ve bir çıkışı olan. Biz ne yaptık arkadaşlar? Önce bir kere entegrelerin çalışması için besleme bacaklarının bağlantısı yapmak gerekiyor. 7 ve 14. İki entegre de aynı. Dikkat edin 7 numaraları hemen eksiye bağlamışız. 14 numaraları ise artı gerilime bağlamışız. İki entegre içinde. Girişler için arkadaşlar anahtardan geliyor görüyorsunuz beslemeler. Çünkü anahtarların birer uçları artıya bağlı yani lojik 1. Birer uçları da eksiye bağlı yani lojik olarak 0. Orta uçta bunu karar veriyor hangisinin gideceğini. Biz bu orta uçları da arkadaşlar ne yaptık? Her iki entegrenin 1 ve diğer iki arkadaşlar 2 numaralarına aynı anda bağlamış olduk. Çünkü burada şemada gözüküyor hem 1'e hem 2'ye. İki entegrenin ikisi de paralel bağlı uçlar. Çıkışlara da ledleri koyduk. Birinci 7486 özel veya'nın çıkışı arkadaşlar görüldüğü gibi toplam ledine bağlı, yani yeşil lede. Diğeri de arkadaşlar LD ledine bağlı 7408. Zaten doğruluk tablosunu incelerseniz biri V kapısı, biri de özel veya'nın çıkışlarını göstermiş oluyor. Bu şekilde devremizi ve projemizi bitirip çalıştırmasını buradan yapmış olduk arkadaşlar. Projeler önemli. Eğer proje elektriksel çizimi olmadan projeye geçmek yanlış olur arkadaşlar. Her zaman öncelikle proje çizimi olacak. Ona göre biz projemizi board'umuza veya işte devre yapacaksak delikli pertinaksa veya baskı yarıya geçiriyoruz. Arkadaşlar lojik dünyaya hoş geldiniz. Ben lojik kapıları çok seviyorum. Çünkü bunun daha bir ilerisi Arduino veya Raspberry veya ARM işlemci. Hepsini değişik amaçlarla kullandık. Veya işte endüstriyel amaçlarla kullanılan otomasyonda PLC olabilir. Veya bilgisayarlar. Hepsi bu temel mantığı lojik kapılar. Birazdan alt tarafta size PDF dosyasını da vereceğim. Özellikle benim EBA'dan faydalanamayan İMEM öğrencilerim var. Umarım onlar için çok güzel bir faydalı video olacaktır. Teşekkür ederim.